Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın iki önemli projeyi açıkladı. Başkan Çetin Akın, Urganlı Mahallesi'nde hayata geçirilecek olan düğün salonu projesinde ihalenin başarıyla sonuçlandığını dile getirdi. Yaptığı konuşmada temel atma töreniyle söz konusu projenin yapımına başlanılacağını duyurdu.
Arkamızda bulunan eski Urganlı'daki yazlık sinema, yazlık düğün salonu olarak kullanılan alanı geçtiğimiz hafta ihalesini yaparak Urganlı'mıza düğün salonu olarak kazandırma projemiz vardı. İhalemiz başarıyla sonuçlandı. Üçüncü ihale sonucunda başarıyla sonuçlandı. İhaleyi alan müteahhit firmamıza önümüzdeki hafta yer teslimini yaparak Bismillah deyip temel atma törenini gerçekleştireceğiz.
Ayrıca katıldığı bir düğünde konuşan Başkan Akın, İstasyonaltı Mahallesi'nde ihalesi tamamlanan bir diğer projeyi de duyurdu. Elektrik hatlarının yer altına alınacağı bilgisini paylaştı.
Artık Kervan yolu, Kısmalı yolu ve Kooperatif Sokak'taki elektrik direklerinin yer altına alınması ile ilgili ihale tamamlandı. Önümüzdeki 2 hafta, 2-2,5 hafta yasal süreci var. Yer teslimi yapacak Gediz AŞ. Ondan sonra elektrik direklerinin yer altına alınması çalışması başlanacak. O çalışma bittikten sonra biz de üst yapısını tamamlayarak bu istasyon altı mahallesine verdiğimiz sözleri de tutmuş olacağız.